Hoş geldiniz efendim. Çok mersi. Buyurun.
Sağ olun. Herkese merhaba. İlk olarak kendimi tanıtmak isterim. Perspektif markasının tasarım direktörü Yeldem Yüksel ben. on iki senedir, senedir bu sektörde çalışmaktayım.
Son
E, modaya karşı olan tutkum çocukluğumdan beri vardı ve ne şanslıyım ki e, bu sektörde çalışma fırsatı buldum. E, Perspektif markasıyla e, çok güzel iş birliktelikleri yaptık. Uzun süredir o markanın e, bünyesi altındayım. E, umarım bundan sonra da senelerce güzel e, işlere imza atarız. E, moda hep ilgimi çekmişti. Umarım sizin de e, belli noktalarda ilginizi e, çekiyordur diye düşünüyorum. E, bu e, sunumda e, moda nedir, koleksiyon nasıl hazırlanıyor, bir sene önceden e, koleksiyonları nasıl hazırlıyoruz, onlarla ilgili e, belli başlı noktalara değineceğim. E, moda aslında e, giyimle aynı oranda e, görülmesine rağmen aslında geniş e, kapsamları e, yansıtıyor. E, her sektöre göre e, moda şekil değiştirebiliyor. E, sadece giyimde değil, saç, makyaj, e, iç mimarlık, e, yeme içme sektöründen tutun da her alanda modayı görebiliyoruz. E, değişimlerin kapsamı çoğu e, işte sosyal, siyasi e, kavramların da etkilediği değişimlerle e, modaya yön verilen e, alanlar gerçekleşiyor. E, koleksiyon, e, müşteriler e, öncesinde koleksiyonları e, hep e, görmek ister. E, koleksiyon hazırlığı da o senenin e, trendleri, trend renkleri, kumaşları, mevsimleri, e, markaların hitap ettiği e, cinsiyet grupları olsun, vücut tipleri olsun, bunlarla birlikte şekillenip bütün kreasyonların e, totaline koleksiyon e, diyoruz. E, koleksiyon oluşturma e, süreçlerinde ise e, biz bir sene öncesinden e, koleksiyonlarımızı hazırlıyoruz. Yaz ve kış e, koleksiyonu olmak üzere e, ikiye ayırıyoruz ana koleksiyonlarımız olarak. Bunlara ek olarak trendlere göre e, ekstra yaptığımız kapsül koleksiyonlar da dahil oluyor. Peki e, bir sene önceki koleksiyonlarımızı nasıl hazırlıyoruz? Ee, bizim e, trend raporlarını takip ettiğimiz, özel üyelik gerektiren belli başlı trend e, raporlarımız var. Bunlara internet üzerinden ulaşıyoruz. Özel üyelikle girdiğimiz bu e, alanlarda e, sadece giysi e, diye düşünmeyelim.
Yine her zaman gibi işte yeme içme sektöründen güzellik sektörüne, iç mimarlıktan dekorasyonuna kadar geniş alanda, e, moda ile ilgili trendleri, teknolojiyle ilgili öngörüleri görüyoruz ve bununla birlikte total bir aslında, e, kadın yaratırken bir lifestyle sunuyoruz. Sadece, e, giysi yapıp bitirmek değil, e, bu kadın nerede yemek yemeyi sever, nelerden hoşlanır, nasıl bir sosyal statüsü vardır, e, nasıl bir, e, çevresi vardır, e, nerelere gitmekten hoşlanır, saçı, makyajı olsun bütün, e, imajını, e, başta, e, kurguluyoruz ve buna göre koleksiyonlar hazırlıyoruz. Sonrasında, e, trendlere göre kendi markamıza uygun renkleri belirliyoruz. E, sonrasında, e, kumaşlarımızı seçiyoruz, hikaye panolarımızı oluşturuyoruz, e, ve, e, koleksiyonlarımız dikiliyor, e, müşterilerin karşısına çıkıyor. E, bununla birlikte, e, çekimlerimiz de bu kadını anlatacak şekilde, e, oluşturuluyor. Makyajı, saçı olsun, hangi mekanda çekeceğiz, bunlar, e, önemli nitelik, e, kazanıyor bizim için. Ee, birazcık size bu kışın, e, renklerinden, hem kadın hem erkek giyiminden birazcık tiyolar vermek istiyorum. Burada görmüş olduğunuz, e, kadın giyimde bu sene olacak total, e, trend olan, e, renkler. Bunlara Pantone, e, renkleri diyoruz. Bunlardan renkler seçilip, e, renk birliktelikleriyle birlikte asıl, e, temel hikayelerimizin oluşması başlıyor. E, bu görmüş olduğunuz core color dediğimiz grup ise burayı yan, e, renk olarak biraz daha trend renkleri ticari renklerle birleştirdiğimiz renk paletlerimiz. E, ki, e, tabii ki dünya markalarından da, e, örnekler ve ilhamlar alıyoruz. Bunları incelerken de catwalk'lara bakıyoruz. Bunlar bize bir referans, bir kadın stili oluşturuyor. Nasıl bir aksesuar kullanmış, saçı, makyajı, bütün bir look'u bu trend raporlarından ve defilelerden, e, ilham alarak hazırlıyoruz. Burada da görmüş olduğunuz gibi renklerin geçişleri, e, hangi renklerle ne tarz ürünler, e, tasarlanmış onları, e, inceleme fırsatı buluyoruz. E, iki bin yirmi üç yirmi dört kış sezonunda, e, ana renk gruplarından, e, beş tanesini sizlerle paylaşacağım. iki bin yirmi üç yılının, e, olmazsa olmaz en, e, trend renklerinden bir tanesi bu dijital, e, lavanta rengimiz. E, teknoloji her alanda, e, bütün meslek gruplarına, e, ışık tutmaktadır. Bundan dolayı da artık, e, dünyamız daha teknoloji bir, e, tarafa döndüğü için de renkler de bundan etkilenmekte. E, hem kadın, e, giyiminde hem erkek giyiminde dijital lavanta rengini iki bin yirmi üç yılında hit renk olarak, e, belirlediler.
Burada zaten gördüğünüz gibi o söylemiş olduğum trend rapor sisteminde de, e, birkaç tane böyle, e, renk birlikteliği, e, güzellik alanında olsun, iç mimarlık, aksesuar, kadın giyim, teknoloji gibi renklerin nasıl yansıdığını görüyoruz. E, erkek giyiminde de, e, gördüğünüz gibi cesur bir şekilde dijital lavanta rengi kullanılmış. Buradan da catwalk görselleri. E, Diğer, e, renklerimizden bir tanesi de, e, Astro Dust rengi. Biraz daha toprak tonuyla, e, kil renginin karışımı. E, burada da gördüğünüz üzere bütün alanlarda ne tarz bir, e, birlikteliği var, onları inceleme fırsatı buluyoruz. E, Galaktik Kobalt rengi birkaç sezondur devam ediyordu. Bu kış da yükselişte. E, defilelerde hangi markalar nasıl kullanmış, e, sokak stillerine nasıl yansımış, erkek giyimine nasıl yansımış onları görüyoruz. Ee, erkek giyiminde de renkler artık böyle cesur, kombinler cesur bir şekilde, e, belirleniyor. Aslında kadınla erkek giyim arasında renkler farklı, e, fark göstermiyor. Sadece, e, cinsiyet olarak ayrılıyor gibi bir şey. Artık her şey böyle iç içe geçmiş durumda. Makyajda bile, e, görüyoruz yani o renkleri nasıl, e, trendlere taşıdıklarına dair burada bize bir referans oluşturuyorlar. E, bu o daha önce gördüğümüz iki yeşil ve, e, galaktik kobalt renginden yola çıkarak bizim hazırladığımız bir hikaye board'u örnek olarak koymak istedim. E, bu da bu seneki, e, Cape Town'da çektiğimiz, e, kampanya çekimimizden, e, kareler. E, renkleri nasıl birleştirdiğimiz, seçtiğimiz mankenin tarzı olsun, saç stili, makyaj stili hepsini burada görebiliyoruz. E, bu kayısı rengi hem bu yaz hem önümüzdeki, e, kışta devam etmek üzere önemli renklerden bir tanesi. Burada da örnek olarak bir iç mimari görmüş oluyoruz. Evet, makyajda, elbiselerde nasıl, e, kullanıldığına dair bize referanslar veriyorlar. E, bunlarla birlikte zaten çekimlerimizi hangi mekanda yapmalıyız, nasıl bir saç kullanmalıyız, nasıl bir makyaj yapmalıyız, bize bir lifestyle, kadın oluşturmak için bir öngörü sunuyor aslında. Bu da aynı şekilde bizim bu, e, ana renkten, trend renkten nasıl bir, e, koleksiyon oluşturduğumuza dair bir, e, ön çalışmamızın görseli.
Eee, bazı ilham look'ları alıyoruz. Eee, bunlar, eee, sokak, eee, stilinden aldığımız ilhamlar. Eee, bu trendlerde, eee, artık, eee, her şey dijital ortama döndüğü için elimizin altında artık bütün look'ları görürüz. Bu göstermiş olduğum influencer'lar, işte trendsetter'lar bizim, eee, markamızın ilham kaynakları olan kadınlar aslında. Burada saçlarını, makyajlarını, e, kombinleriyle, aksesuarlarıyla nasıl komple bir look oluşturduklarına dair bize ilham veriyor. E, o raporlarda key items dedikleri artık böyle look'lar, shape'ler neler geliyor, kalıplar, nelerle kombinlemeliyiz, aksesuarları nasıl kullanmalıyız, e, komple, e, bize, e, yüzde oranlarla, e, bir referans veriyorlar ve bu yüzdelere göre koleksiyonu hazırlıyoruz. E, bunlar bizim için önemli key, e, detaylar. E, erkek giyimde de aynı şekilde, e, hem, e, cesur, e, looklar görüyoruz, hem biraz daha sakin, artık dingin, sofistike, e, görseller de var. E, burada da mesela aksesuar olsun, işte, e, ayakkabılar, çantalar, takılar, e, markalar nasıl, e, tasarımlar yapıyor, onlarla ilgili bir, e, referansımız oluyor. E, saç, makyaj hepsini görebiliyoruz. E, birkaç da önümüzdeki yaz için size birkaç tüyo vermek istiyorum. E, öne çıkacak renklerden ve stillerden ufak, e, bahsetmek gerekirse, e, bu deniz tuzu rengi dediğimiz kil rengi tarzında beyaz, e, önemli tonlardan olacak. Zaten beyaz sezonların olmazsa olmazı ama her sene farklı tonda bir, e, beyaz sunuluyor bize. Onlardan bir tanesi de bu. Burada hem erkek giyimde hem kadın giyiminde görebiliyoruz. E, mavi tonumuz var. E, biraz daha baby blue dediğimiz gökyüzü mavisi gibi daha soft bir, e, renk. E, vanilya rengi olmazsa olmazlardan, e, özellikle gri gibi soğuk bir tonla birleştirerek daha modern looklar, e, elde edebiliyoruz. E, burada da, e, şeftali, e, tonunun daha böyle soft, yumuşak halini görüyoruz. Pastel tonlar zaten çok yükselişte. Önümüzdeki yazda, e, yoğunluklu olarak pastel tonlarını göreceğiz. E, doğaya d-, bir dönüş var ve doğal, e, taşlara ilgi olmaya başladı. Artık böyle doğal sağlık açısından da bize ne iyi gelecek onu araştırırken modayla birleştiriyorlar ve renk olarak da bu kuarts taşını, e, e, bir öneri olarak sunuyorlar.
E, sıcak tonlardan, e, bu sarı tonunu, e, önemli, e, bir renk olarak, e, yazın görebiliriz. E, biraz da sakin ve toprakla birleşmiş sakin tonları da, e, o canlı tonların yanında, e, dinginleştirmek için kullanabiliyoruz. E, wasabi rengi dediğimiz o yeşilin, e, böyle hafif beyazla karışmış tonu da birkaç sezondur zaten böyle geliyorum diyordu ve artık bu, e, sene, e, yazın çok fazla göreceğiz. E, burada da erkek giyimde, kadın giyimde olsun, hatta, e, yeme içme sektöründe, iç mimarlıkta her alanda bu tonun detaylarını görmüş olacağız. Dikkatinizi verdiğiniz için teşekkür ederim. İyi eğlenceler.
Efendim şöyle bizden küçük bir hatıra çiçeğimizi de verelim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Efendim alkışlarla Yeldem Yüksel'e uğurlayalım. Çok teşekkürler. Sağ olun.